Adalet Bakanı Abdülhamit Gül görevinden affını istedi. Yerine Bekir Bozdağ getirildi. Yeniden atanmasıyla birlikte Bozdağ'ın Fethullah Gülen'le ilgili yaptığı açıklamaları gündeme geldi. 15 Temmuz öncesi Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir diyen Adalet Bakanı söylem değiştirerek daha sonra Gülen'i Usame Bin Laden'e benzetti.
Üsame Bin Laden ABD ve ABD halkı için ne anlam ifade ediyorsa Fethullah Gülen Türk halkı ve Türkiye devleti için aynı anlamı ifade ediyor.
Peki Bozdağ daha önce Fethullah Gülen için neler söylemişti? Adalet Bakanı 2011 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde yaptığı konuşmasında Gülen'i bilge insan olarak tanımlamıştı.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Ama değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık.
2012 yılında ise Antalya'da katıldığı Türkçe Olimpiyatları programında Bekir Bozdağ Gülen'e sevgilerini yollamıştı.
Onun için de değerli dostlarım, bu ateşi yakan, bu yolu açan ve bu fikri veren ve bu yolda yürüyenlere destek olan, her türlü katkıyı sunan muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye de Antalya'dan gönül dolusu selamlar, saygılar gönderiyorum. Kendisine teşekkür ediyorum.
Ünlü şarkıcı Sezen Aksu'nun 2017 yılında çıkardığı Şahane Bir Şey Yaşamak şarkısı tam 5 yıl sonra gündem oldu. Sosyal medyada tepkilerin odağına konulan sanatçı hakkında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ikinci kez konuştu. Büyük Çamlıca Camii'nde mihrabın önünde eline mikrofonu alan Erdoğan, Hazreti Adem Efendimiz'e uzanan dilleri koparırız diyerek isim vermeden Aksu'yu hedef almıştı. Aradan bir hafta geçmeden Erdoğan geri adım attı ve sözlerinin muhatabının Sezen Aksu olmadığını belirtti.
Öncelikle benim oradaki hitabımın muhatabı Sezen Aksu değildir.
Sezen Aksu Türk müziğinin önemli bir ismidir. Eyvallah. Şarkılarıyla insanımızın duygularına tercüman olmuş bir sanatçımızdır. Bu başka bir şey. Bunu bir kenara koyalım. Ve dilini koparma ifadesini bir kişinin şahsına değil, kutsallarına karşı hakarete dönük bir tavır olarak ifade ettim. Hatırlayın, Demokrat Parti döneminde Atatürk'ü koruma kanunu çıkarıldı. Şimdi biz kutsallarımızı korumak için de kanun mu çıkaracağız? Bir duruş, bir saygı, bir kabullenme ve birlikte yaşama tecrübesi olarak hayata geçmeli.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan Büyük Çamlıca Camii'nde Sezen Aksu'yu ima ederek tam olarak ne söylemişti?
Hazreti Adem Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e kimsenin dili uzanamaz. O uzanan dilleri yeri geldiğinde koparmak da bizim görevimizdir. Havva validemize kimsenin dili uzanamaz. Onlara da dil uzatanlara haddini bildirmek görevimizdir.
Seray Sever, Hakan Hatipoğlu ile birlikte daha önce TV8 ekranlarında Gel Yazın Konuşalım isimli programın sunuculuğunu yapıyordu. Programında hayat pahalılığı ile ilgili şikayetlerde bulunanlara Sever, şükredin fasulye yerine ucuz sebze yiyin tavsiyesinde bulunmuştu.
Şükretmeyi bilmesi lazım. Niye? Şu an en azından kalkıyorsun, sağlıklı bir güne uyanıyorsun. Öncelikle sağlıklısın, değil mi? Sağlıklısın, çıkıyorsun, çalışırsın, kazanırsın. İş yok, bilmem ne yok. Millet işi gücü de beğenmiyor. O ucuz, bu pahalı falan. Herkes söylenmesi. Üretin kardeşim. Fasulye pahalı. Pahalıysa pahalı, yapacak bir şey yok. Çalışacaksın. Fasulye yemeyeceksin. O zaman ucuz sebze yiyeceksin.
2 yıl önce hayat pahalılığından şikayet edenlere böyle tavsiyede bulunan Sever, son gelen elektrik faturasına isyan etti. 4145 lira 45 kuruşluk elektrik faturasını sosyal medya hesabından paylaşan ünlü sunucu, "Ben buna sadece oha diyorum, 150 metrekare eve gelen fatura" diyerek tepkisini dile getirdi.
Türkiye'de günlük vaka sayısı 100 bini aşarak rekor seviyeye ulaştı. Virüs sebebiyle hayatını kaybeden kişi sayısı 200'e yaklaştı. Dünyanın dört bir yanındaysa aşı seferberliğiyle birlikte tartışmaları da devam ediyor. Türkiye'nin ürettiği Turkovac aşısı da tartışmaların odağındaki aşılardan biri. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Covid-19'un hayatın her alanındaki yıkıcı etkilerini aşının nasıl azalttığını birlikte yaşayıp gördük. Salgının geçtiği evrelerse hatırlatma dozu aşılarının asla ihmal edilemez olduğunu gösterdi. Yeni dozları mutlaka yaptırın. Koruma gücü yüksek Turkovac'ı güvenle tercih edin dedi. Bakan Koca Turkovac'ın güvenle kullanılmasını söyledi. Ancak aşı dünya genelinde kabul görüyor mu? Bilim adamları Turkovac için neler söylüyor? Geçtiğimiz günlerde Sözcü gazetesine açıklamalarda bulunan Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, aşının 3. faz denemelerini eleştirerek 1182 vakayla faz 3 aşı çalışması olmaz dedi. Ceyhan ayrıca diğer güvenilir aşıların faz 3 denemelerinin 40, 50, 60 bin vakalarla yapıldığını söyledi. Avrupa'nın önde gelen sağlık kuruluşlarından Almanya'daki Paul Ehrlich Enstitüsü yaptığı açıklamayla sadece Moderna, BioNTech, AstraZeneca ya da Johnson Johnson aşısı olanların ülkeye girebileceğini söyledi. Avrupa Birliği de benzer bir karar aldı. Turkovac, CoronaVac ve Rus aşısı Sputnik V aşısı uygulananlar aşı olmamış kabul edilecek. Avrupa İlaç Ajansı EMA, Turkovac adlı aşının Covid-19'a karşı kullanım amacıyla onay alabilmek için kendilerine herhangi bir başvuruda bulunmadığını belirtti. EMA'nın onayından geçmeyen aşılar ABD ve Avrupa başta olmak üzere dünyanın pek çok ülkesinde geçerli olarak kabul edilmiyor. Gazeteci Mehmet Ali Birand 2011 yılında dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ı 32. Gün adlı programında konuk etti. Röportaj esnasında Birand, Erdoğan'a başkanlık sisteminin gönlünde olup olmadığını sordu.
Sizin kalbinizde başkanlık sistemi yatıyor.
Gönlümde var. Ama illa bu olacak diye de bir benim direncim yok. Milletin takdiri neyse ben ona uyarım.
O da seçimden sonra belli olacak zaten.
Tabii.
Değil mi? Yani orada çıkacak oyları.
Tabii tabii. Ben tartışılsın diyorum.
Röportaj sonunda Birand, söyleşide öne çıkan bölümleri manşet olarak Erdoğan'a okudu. Birand ilk olarak "Başkanlık gönlümde var" manşetini attı.
Erdoğan net konuştu bu üst başlık. Onun altında gönlümde başkanlık var. Gönlümde.
Böyle bir şey demedim.
Aa, şu bandı gösterin çıkacak ortaya.
Hayır. Gösterelim. Gönlümde başkanlık var diye bir ifadem yok.
Canım gönlü tartışılsın diyorsunuz, bir dakika.
Tartışılsın diyorum. Gönlümde başkanlık var diye bir şey söylemedim. Başkanlık sisteminin bu noktadaki pozitif yönlerini, olumlu yönlerini ortaya koyuyorum. Yani özellikle üretimde başkanlık sisteminin çok daha fonksiyonel olduğunu ifade ediyorum. Ama gönlümde başkanlık var böyle bir şeyi söylemedim, söylemiyorum.
Peki.
Erdoğan ise aynı programda kullandığı ifadeleri dakikalar sonra reddetti. "Ben öyle bir şey demedim" diyerek bu manşete itiraz etti.
Sizin kalbinizde başkanlık sistemi yatıyor.
Gönlümde var. Ama illa bu olacak diye de bir benim direncim yok. Milletin takdiri neyse ben ona uyarım.
O da seçimden sonra belli olacak zaten.
Tabii.
Değil mi? Yani orada çıkacak oyları.
Tabii tabii. Ben tartışılsın diyorum.